Merhabalar efendim. Türk müziğinin güçlü isimlerinden Devran İskender'le birlikteyiz. Sahnesine geldik. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Neler bekliyor sizi sevenleri bu gece?
Evet, harika şarkılar, arabesk şarkılar, güzel türküler. Herkesin hep birazdan söyleyeceği şarkılarla bu gece güzel bir gece yaşayacağız. Etiler'in eğlencesi bambaşka zaten. Tekrar uzun zaman sonra Etiler'de eğlence hayatının böyle hareketli olması ve canlanması bizi çok mutlu ediyor. O yüzden de çok ayrıca heyecanlıyım yani.
Son zamanlarda sizin dinleyicilerinizin en çok sevdiği, en çok rağbet gören parça hangisi?
<laughs> Kendi şarkılarımdan söyleyeceğim. <laughs> Melek şarkım hala ve Mesele şarkım hala ilk günkü şeyini devam ettiriyor. Evet, koruyorlar hala.
Neler yapıyorsunuz? Plan projeler neler peki son zamanlarda?
Şöyle çok sahnelerimiz var, düğünlerimiz var, sahne programlarımız devam ediyor. Aynı zamanda yeni şarkılarımız var, onları çıkartıyoruz. Onların stüdyo çalışmaları var. Onun heyecanı, yeni bir şarkım çıkacak Şubat ayında inşallah. Onun heyecanındayım. Onun stüdyo çalışmaları, klip çekimleri, onlarla uğraşıyorum. İşimiz hep müzik zaten.
Evet.
Onunla uğraşıyoruz.
Peki böyle bize biraz tüyo verebilir misiniz Şubat'ta çıkacak parçayla ilgili?
Şöyle söyleyeyim, mesele benim ilk herkese merhaba dediğim şarkıydı. Bu şarkımız da gönül meselesi. Öyle ismini söylemiş olayım en azından. Meseleyi çözüyoruz. Meselenin ne olduğunu söylüyorum. Mesele şu ki gönül meselesi. <laughs>
Peki o zaman bekliyoruz Şubat'ı sabırsızlıkla diyelim.
Az kaldı, az kaldı inşallah. Biz de çok heyecanla bekliyoruz Şubat'ın gelmesini.
Herkese de iyi eğlenceler dileyelim.
Herkese eğlenceler. Müzikle kalın her zaman. Müzikten zarar gelmez, o yüzden müzik ruhun gıdasıdır. Bütün herkesi müzik dinlemeye ve eğlenmeye davet ediyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm bilemezsin. Bizim gönlümüze hasret düşüren, şu geçit vermeyen dağlar utansın. Bizi bizden alıp yabancı eder, şu uzayıp giden yollar utansın. Boynumu büktüm, nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm, nasıl üzüldüm bilemezsin. Uyandım, bir sağa döndüm, bir sola döndüm, deliye döndüm, görsen ölürdüm.